Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zehir iksiri artı gece görüş iksiri yapıyoruz. İlk önce bunu buraya koyuyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle buradan şişelerimizi alıyoruz. Şöyle oluyor arkadaşlar. İlk önce bu gece görüş iksirimizi yapıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bize bir de altın avuç lazım. Şöyle buraya koyuyoruz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, oldu. Gece görüş iksirimiz bunlar. Şimdi de zehir iksirimizi yapalım. Sadece bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Şöyle koyalım bunları da. Bunu da şuraya koyalım. Bekleyelim. Dedim. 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 Evet arkadaşlar, oldu etkisiz iksir. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Yani örümcek bezini. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi videoyu kapatayım. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. Evet. Zehir iksirimiz de oldu. Şöyle zehir iksiri. Bunlar da gece görüş iksiri arkadaşlar. Daha fazla iksir videosu atmamı isterseniz abone olun ve like atın.